Hayırlı işler Bayram abi.
Sağ ol.
İşlerimiz nasıl Bayram abi?
Tıkırdıyoruz ya.
Tıkırdanıyor. Evet. İşler çok daha yoğun değil.
Sakin.
Abi tezgah silindi mi?
Evet, sildirdik tezgah.
Vallahi bembeyaz olmuş tezgah.
Evet.
Bunu yılda bir sefer mi yaptırıyorsunuz abi?
Hayır. Üç sene bir sefer.
Ha, yılda bir sezon bitimine yakın oluyor yani.
Tabii. Aynen.
İyi abi. <laughs> Dur abi.
Çek.
Çektim abi. Yaklaştım. Kamerayı biraz yakınlaştırdım.
İyi oldu tabii.
Zoomladım yani.
Uzaktan iyi olmuyor.
Evet.
Zonguldak'ım mı?
Zoom yaptık abi, zoom.
Ne
Tamam abi.
<laughs> Murat abi, Bayram dörde bölecekti de. Kafayı da dört, filoto dört yapacaktı. Sen ikiye böl deyince.
Ama oğlum Berkan'ın işi geliyor mu? Uğur abi.
Yüz senin ha?
Ha?
Yüz senin ha? Yüz senin mi diyor?
Evet, evet.
Murat abi kafayı ikiye böl deyince Bayram önce önce kafayı işliyor şu anda.
Tabii. Zaten demiştim ben bölmeyeceğim ben. Tabii. Kafayı ikiye böldük şu anda. <laughs>
<laughs> Çünkü ikiye böl demeseydi
Bütün bütün atacağım.
Bayram onu ya bütün yapardı ya da parçalardı yani.
Kaç kişilermiş onlar?
Altı diye biliyorum ama.
Altı tamam.
Evet abi, altı diye duyduk.
Kılçıksız altı.
Kılçıksız altı. Her zamanki gibi parçaları
Şöyle göstereyim abi. Cincik gibi oldu.
göster abi, görüyorum. Evet. Şakir Bey İstanbul'da mıdır? Deniz'de midir acaba?
Herhalde İstanbul'da çoktan beri gelmediğine göre
Evet.
gelsin iyi olur ya.
Hmm.
Adam öldü tabii.
Sanırım bir kaza oldu. Herkes oraya bakıyor.
Araba çöp tenekesine vurdu.
Öyle mi?
Hmm.
Allah Allah.
Hap babama. Ha ha ne babam de. Ha. Motor siklete vurmuş araba. Götün götün gelikile.
Motosiklet ha.
Ha, motor siklete vurmuş. Ha.
Evet Altan abi. İşte
Dur abi bir saniye. Göster abi.
şöyle.
Eline sağlık Bayram abi.
Afiyet olsun. Yiyen afiyet olsun abi.
Ama evet evet. Bu tezgah, yeni tezgahı da izleyicilerimiz yeni görüyor.
Evet.
Bu zamanla kullandıkça kirli gösteriyor kendini de.
Tabii. Aynen öyle oluyor.
Yılda bir sefer temizliyoruz bunu. İzleyenlerden teşekkür ederiz. Beğeni bekleriz, yorum bekleriz.
Evet.
Doğru mu Bayram abi?
Doğru söylüyorsun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol.